Tekrardan selamlar herkese. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim ve sıfırdan Ezel serisinin on birinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, ben pazarda çok güzel bir dolunay kılıcı buldum. Artı yedi henüz ama otuz altı ortalama, beş kritik, altı ölümsüz, üç de yarısı var. Ben bunu almak istiyorum. Bunu daha sonra dokuza elbet basarız.
Senin iflah olma şansın sıfır. Senin düzelme şansın sıfır. Biz de bu belayı çekmek zorundayız zannediyorsun değil mi?
Tamam, başka bir dolunay kılıcı buldum. Bu daha ucuza ama ölümsüz vesaire yok, bir de ortalaması biraz düşük. on iki çeviklik, üç delicisi var. Bu da işimizi görecektir. En azından bunu alalım. Hem de artı dokuz. Artısıyla daha sonra uğraşmayacağız en azından. Öyle düşünelim. Yangı bona dedim. iki bonu bozdurdum. Hanemize hayırlı uğurlu olsun. Evet, dolunayımıza ben taş sanatı attırdım. Arkadaşa da taşları verdim. Kendisi ekledi. Dolunayımız da şu an bir o kadar güzel duruyor. Ben sanırsam bu oyuna başladığımdan beri ilk defa artı dokuz bir dolunay takıyorum. Yani yansıtılmamış haliyle. Bunu ben uzunca bir süre kullanırım. Daha sonrasında zaten yüksek seviyelere çıktığımız zaman bunu ben E T P çarlarıma veririm. Ben devam ediyorum. Ekstra bir şey olursa tekrar kayda girerim. Saruman adlı arkadaşımız bize iki adet antika yakut getirdi. Bunları üste vuralım. Ejderha taşı arındırma dedik. Şöyle iki adet antika yakut. Savunma S T R, savunma. Buradan şöyle ikisini de vurduk. Ne yazık ki yandı. Kendisine çok teşekkür ederiz buradan. Şu an saat gecenin bir buçuğu olduğu için ben bir yandan E T P'leri bitirmeye çalışıyorum şu anda. Bunu pazara sallayalım. Evet, ben iki günlük E T P farmı yaptım. İki E T P görevini ben birleştirmiştim. İkisini aynı anda yaptım. Bugünkü hasılatımız şu şekilde. yüz yirmi yedi adet şeytan hatırası, on beş adet artılı hatıra, seksen yedi mücevher, yirmi iki kurbağa dili, on dört kurbağa bacağı, on iki yaprak, üç adet artılı sargı bezi, yedi kutsama, bir adet deniz kızı sandığı, dört adet artı dört cennet bilezik ve bir sürü B K'larımız var. dört paket enerji kristalimiz var burada onun dışında ve bir adet de on ateşli boynuzlu kask düşürdük. Bunların hepsini ben pazara atacağım. Ondan önce korlarımızı açalım diyorum ben. bir buçuk sıra elmasımız var. Neredeyse iki buçuk sıra yakut. üç sıra yeşim, iki buçuk sıra safir, iki buçuk sıra grena. Onyx tamamen dolmuş. Ben bunların hepsini üste vurayım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar normalde Ender'e kadar kayıt alacaktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yakutların hepsini yaktı. sekiz defa üst üste yaktı. Yani <laughs> yakut alamayacağız. Çünkü hepsini yaktı. Ender'e bir tane bile geçmedi. Bu geçen günkünden kalmıştı. Onun dışı gerçekten çok kötü oldu. Ben devam ediyorum. Evet, geldim. Hepsini Ender'e attım şimdi. iki adet antika elmas deneyebiliyoruz. Yakut dediğim gibi hiç deneyemiyoruz. Tek denemelik bir yeşim hakkımız. iki denemelik de safir hakkımız. iki denemelik grena. Burada da beş denemelik bir onyx hakkımız var. Hepsi yanında senaryoda. Şöyle ilk bir safirden başlamak istiyorum. Çok güzel, çok güzel. Grena'yı vurdum. Bu da çok güzel.
Bir tane de elmas istiyorum ama bunu yakacak büyük ihtimalle <laughs> derken bu da geçti. Yeşimi tek denemelik olduğu için on x'i vuracağım ilk. Yandı. Bir daha on x'i vuracağım. Bu da yandı. Yeşimi vuracağım. Yeşim geçti, güzel. Bir on x istiyorum. Yani o kadar on x'ten bir tane on x alabilmemiz gerçekten çok kötü oldu. Yani altı tane Ender on x'ten bir tane Antik on x. Gerçekten yorumsuzum açıkçası. Yakut hariç hepsini alabildik. Sıkıntı yok. Ben bunları çarımıza aktarıyorum. Evet, pazarımı kurdum. Simyalardan Antika Safirimiz yetmiş M, Gren'imiz altmış iki M, on x bir won, Yeşim bir won, Antika Yakut iki won altmış M, Antika Elmas bir won altmış M. Artı basmalar bu şekilde. Samalar bir M, B K'lar bu şekilde. Pazarı sığmadı, daha B K'larımız var. Bilezikleri iki M'den attım. Deniz kızı sandıkları dört M'den. Sargı bezleri yedi yüz elli K. At madalyonu sekiz yüz K'dan attım. Şeytan mücevherleri bu şekilde. Kutsama kağıdı yine bir M. On ölümsüzlük kasklar gitmemiş henüz. Pazarımızı kurdum. Umarım bol bol satışımız olur. Bol bol yan getirisi sağlar burası bize. Bizim E T P çarlarında altmış hep vardı. Eldiven için almıştım. Tabi bunlar ikinci köyde E T P kasıyordu o zamanlar. Ama ondan sonra bunları devre dışı bıraktık. Şeytan Kulesi'nde E T P yapıyoruz artık sadece. Şöyle bir Titan kalkanına bir vurmak istiyorum. Böyle vurdum. Umarım güzel bir şey gelmiştir. Bağlı Efsun da değil, normal Efsun. on şeytan, altı güç, on beş blok.
Hay anasını satayım ya.
Çarda da bir efsun vardı. Şamanımızda da altmış hep var ama onu ben sürgün mağarasına çıktığımız zaman o tava alarak kullanmak istiyorum. Şöyle bunu da vurdum. Baktım. on şeytan on iki güç.
Ya ananı.
Evet, çok acil kayda girdim. Goblin eventi geliyor şu anda. iki yüzleri bir ona çıkmış bile burada. Artılıları. Şuradan yüz kırk üç tanesi kırk beş M. Bunu aldım. iki yüzlüsü seksen M. Bunu da aldım. Hızlısından gümüş anahtar da almam lazım. Gümüş anahtarlar iki yüzlüsü on dört M. Geri kalan parayla da altın almayı düşünüyorum ben. Altın define sandığı yazdım. iki yüzlüsü otuz bir M. Bir tane daha alalım. Altın anahtarlar gerçekten uçmuş. iki yüzlüsü bir on olmuş. Bunları benden önce toplamışlar sanırsam. yüz otuz beş tanesi elli M. Bunu da almak istiyorum ben. Elimizde patlamaz zaten. Daha event var ne de olsa. İlla birileri alır. Ben bir tane daha altın define sandığı almak istiyorum. iki yüzlü şöyle. Bunları daha sonrasında daha pahalıdan pazara atarız. Elimizde bir adet iki yüzlü. Bir adet de yüz kırk üçlü gümüş anahtarlar var. Bunlara bir kısmını açarız, biz oynarız. Geri kalanını ise şu altınları satarız. Daha pahalıdan gidecek bunlar zaten. Bunları güzel fiyattan okuturuz biz. Event henüz gelmedi. Event yarın geliyor. bir Nisan'da. Daha doğrusu bu gece geliyor. Gayet güzel. Bizim işimizi gayet görecektir bu. Belki kendimiz bile kullanabiliriz. Canavar pet kitabı için. Ben bir saat geç baktım. Sonradan haberim oldu çünkü. Haberim olduğu gibi de direkt girdim. Toplamaya başladım. Bunu belki kendimiz kullanırız. Hatta ben şöyle iki yüzlüsünün yüz otuz beş adedini ben kendime ayırmak istiyorum. Altınları da biz açarız. Şurayı falan ben komple oynayacağım. Buradaki diğer sandıkları pazara atacağım. Şimdi bir ortalama bir piyasasına bakmak istiyorum.
Ondan önce tabii ki de. Pahalıdan atanlar kaça atmış? Ona göre bir kafamızda fiyat biçeriz. Goblin geldiği zaman ne kadar olacağına dair. iki yüz üstünü bir won'dan atmış bu arkadaş. O zaman biz de iki yüz üstünü bir won'dan atalım. Evet, bugün büyük gün. Çünkü aynı zamanda hem şamanımızı hem savaşçımızı hem de ninjamızı kasacağız. Pazara attığımız sandıkların büyük bir çoğunluğu gitti. iki adet gümüş define sandığı kaldı sadece. Bunlar da yakın zamanda gider diye düşünüyorum ben. Bunların parasıyla kostüm aldım. iki pakette pelerin aldım. Biraz tecrübe yüzüğü çektim. Onun dışında zaten ekstradan kostümlere efsun attım. Buradan on beş ateşimiz var. Buradan on beş otuz ateşimiz var. Toplamda kırk beş. Buradan da altı gelecek. elli bir ateşimiz olacak. Ben başka ateş çözebileceğim bir yer var mı diye bir bakacağım. Ona göre bu şekilde örümcek zindanına çıkacağız. Bayağı bir eksiğimiz olacak ama halletmeye çalışacağız. Evet, ben katta çarlarımızı kasmaya başladım. Pelerinle rahat bir şekilde artık dayanabiliyoruz. Otomatik avımız olmadığı için özüt kullanacağım burada. Çok fazla bitmez herhalde diye düşünüyorum. Şu an aracı bir çarımız var. Aracı çar aradan çıktıktan sonra rahat bir şekilde biz devam ederiz herhalde. Daha fazla X P gelir diye düşünüyorum o şekilde. yetmiş beş olduktan sonra görüşürüz. Evet, şöyle tekrardan kayda girdim. Ben üç çara birden B B S aldım. Çünkü gerçekten çok yavaş oluyor. X P değerleri şu şekilde. iki yüz altmış bunun ama diğer çarların ise iki yüz seksen. Bunları ben birer adet de tatlı vereceğim. Burada bir yerde bir hileci var. İsmi şu arkadaş, hemen yok oldu, okuyamadım ismini. Gerçekten rahatsız etmeye başladı. Burada gezinip gezinip duruyor. Slotlarımı kesiyor. Bir yandan o yavaşlatıyor beni. Ben kasmaya devam ediyorum. Çarlar umarım yakın bir sürede yetmiş beş olur. Ben devam ediyorum. Evet, sürgün mağarasından çıktık. üç çarımız da yetmiş beş oldu. Bunlarda bir ton efsun arttırma ve yeşil efsunlar da var tabii ki. Efsun ve arttırmaları ben buraya aldım. İlk bir beş efsun yapalım. dört efsun oldu. Küremiz var mıydı? Küremiz yok. Bunu ayırdım. Emre abiden beşinci efsun atmasını isteyeceğiz. Emre abi beş efsun yaptı. Şöyle ilk bir ayakkabıya bir tane de kolye atmak isterim. Şöyle vurduk. Ayakkabıya bir bakalım. bin E P üç saldırı hızı üç bayılma. Ne yazık ki bu geçilecek. Kolyemiz. İkisine de birer tane yine attım. On ok savuşturma vesaire. İkisine de çöp geldi. Yeşil efsunları da harcayalım. Şöyle ilkini vurdum. on beş rüzgar, on kılıç, on bıçak, on beş pençe. Bunu da geçtim. Lan altı şimşek. Neyse şöyle ikisine de birer tane yine efsun attım. beş kritik kafi kaldık bunda. Bu ne? Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. iki bin E P. beş delici. Bunda kalamayız. Ayakkabıda kaldık ama kolye değişecek. Böyle yeşil efsunları da bir harcayalım. on beş ateş otuz S T anın avradını. Ben bir zırh daha alıp <laughs> geliyorum. Sadece düz on beş ateşli zırh bile üç buçuk ondan başlıyor.
Ben bunu dört won'a atacağım. Bunu beş efsun geri yaparız. dört won'dan pazara attım. Evet, beş efsun yaptık. Şöyle bir tane daha vurdum. dört ateş, altı bıçak, on pençe falan filan var. Bir daha vurdum. on beş şimşek, otuz S T R, bin beş yüz E P. Çok güzel. Çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Geldik ninjamıza. Ayakkabı tamamdı. Zırhımız tamam oldu artık. on beş şimşek, otuz S T R, bin beş yüz E P. Bizim için gayet yeterli. Kolyeye devam edeceğim. Şöyle beş kritik buna da geldi. Tamamdır. Bu da kafi. Şimdi bu çarımızın eksik olan bir tek kalkanı bizim savaşçının Şahin kalkanını vereceğiz. Küpe hallederiz, bilezik hallederiz, kafalık hallederiz. Zaten kostümler de kolay olur. Çok sıkıntı yaratmaz. Elimizde efsun ve arttırmalar arttı. Ben bunları değerlendirebileceğim bir yer bulup hemen geliyorum. Evet, geldim. Bir adet altmış birlik kalkan aldım. Bunu beş efsun kendim yaptım. Şöyle bir on şeytan, yirmi şeytan falan gelirse çok güzel olur. Şöyle vurdum ilkine. dört şeytan. Geçtim. yirmi x bonus, sekiz güç. Lan şeytanı nerede bunun? Bunun şeytanı nerede? Arttırmamız kalmadı ama değil mi? Bir tane bunda var. Başka da yok. Evet, bir de şöyle bir kask alıyoruz. E, yine Young One'a dedim. bir won otuz üç M'den artı beş zincir kapşon. Bunu da buraya ayırdım. Hayırlı uğurlu olsun. Böyle bir adet de artı yedi yirmi şeytanlığa bonus küpü alıyoruz ninjamız için. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Bunu da ayırdım. Ve bir adet de şöyle bir bilezik almak istiyorum ben. Evet, almak istediğim bilezik böyle bir bilezik. on şimşek on şeytan. Bunu da alıyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Ve şöyle itemleri de ninja'ya teslim edelim. Sanırsam ninjamızın eksik olan bir tek kostümleri kaldı. Ondan sonra on şeytan buradan gelecek. Buradan bir şeytan gelmiyor. yirmi şeytan buradan. yirmi şeytan silah fişinden elli şeytan olacak. Zaten yanında savaşçımız olacağı için bu da yeterli kalacaktır. Çok bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Savaşçımız da zaten yüz yüz on şeytan civarına ulaşabiliyor. Ben devam ediyorum. Ekstra bir şey olursa tekrar kayda girerim. Arkadaşlar biz bayağıdır bir sohbet ediyoruz. Arkadaşımız bize hem altı adet yaptı, dört adet de ızgara altın sulak hediye etti. Ve bu adamın videolarına like atıp yorum yapın dostlar yazdı.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Kendisine buradan çok teşekkür ederim. Yavaş yavaş çarları diziyoruz. Her şey neredeyse tamamlanmış durumda. Şimdi bildiğiniz üzere de Goblin eventi var. Goblin anahtarı kasarız. Ardından hem yağma petimizi hem de canavar avcısı beceri kitabımızı elde ederiz. Bunun dışında buradan bize bir de antika amatist falan gelirse gerçekten <laughs> muazzam olur. Evet, Emre abi Razador kesmiş. Sandıkları da benim açmamı istedi. Yani ben pek şansıma güvenmiyorum bugünlük. Çünkü gerçekten Goblin eventi benim bayağı yormaya başladı. beş günü kaldı ama umarım seksen adet biriktirmeyi başarabilirim event bitmeden. Şöyle ilkini vurdum. Kitap sandığı güçlendirmesi. Tabii önce bir L'yi de açalım biz. Yine sıkıntı olmasın. İkinciyi de vurdum. Mutluluk yelpazesi.
Razador yumurtası çok güzel, çok güzel. Şeytan kanadı çakram, mutluluk yelpazesi, geçit bileti, ticareti olan geçit bileti galiba, bu çok güzel. yirmi M olduğu için tanesi bayağı kar yazacaktır. King kılıcı, evet. King kılıcı. Güzel bir şey bekliyorum King kılıcından. Kırmızı boya geldi. Ametist küpe, siyah çelik zırh, X P sağlam ipler. Yine bir King kılıcı. Lütfen yüksek ortalamalı bir King kılıcı gelsin. Direkt çökelim. Mutluluk yelpazesi, kristal küpe, altın kanca. King kılıcı eksi iki ortalama. Bu da on iki ortalama. Onun dışı değerli başka bir şey yok. B K O çantılsım. Ticareti varmış. Güzel. Ve arkadaşa para edecek olan diğer şeyleri şöyle teslim edelim. Bunları vermeme de gerek yoktur herhalde. Şimdi Razador yumurtası ve geçit bileti büyük ihtimalle kar yazar. Aç yumurtayı bakalım tip kaç çıkacak dedi. Açalım bakalım. Ama bunu Ninja'da açalım. Bunu Ninja'da açalım çünkü bizim Ninja'mızın bir peti yok. Evet, şöyle Ninja'mızı girelim. İsmine tabii ki de Forçan koyacağım. Umarım tip altı gelir. Böyle H P oranı bir dokuz H P, bir nokta yedi defans, tek skill, hayır. Abi yapma. Çok güzel oranlar. Bari tip altı mı peki? Tip iki. Çok yazık oldu. Bu Ninja'da kalsın şimdilik. En azından biraz H P biraz defans sağlar. Evet, pazarda bir neredeyse on wonluk bir satışımız oldu. Bunda bir tane Gren almak istiyorum. Hem S P absorbesi var hem S P yenilemesi var. Bence muazzam. Şöyle aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle birkaç item değişikliği yaptık. on beş şimşek, on şeytanlı bir demir kask aldık. Artı altı. yirmi şeytanlı da bir tane Şahin kalkanı aldık. Bizim sersemli altı şeytanlı Şahin kalkanımızı da Ninja'ya vereceğiz. Onun altmış bir levellik sadece sersem olan kalkanını da geri pazara sallarız bir won'dan. Onun dışında şu anda on buradan alıyoruz. yirmi, yirmi, kırk, elli. Buradan da yirmi alacağız. yetmiş. Silah fişinden yirmi gelecek. doksan. Buradan da on, yirmi vesaire çözerim. yüz şeytan, yüz on şeytana ulaşırız zaten. Zaten enerji kristali de var. Buradan da biraz şeytan ve şimşek gelir. Zaten Grene'yi almıştık. Buradan şimşeğin gücüyle vesaire, şimşek direnci, şimşek gücü, komutanları vesaire çok zorlanacağımızı düşünmüyorum. Ben devam ediyorum. Ekstra bir şey olursa tekrar kayda girerim. Ayrıca şu anda Twitch'te canlı yayındayız. Sizler de Twitch linkini açıklamadan ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi ben şimşekli itemleri hallettim. Daha doğrusu kostümleri hallettim ekstradan. Silah fişimiz yok. Kafalı da Efsun atarken on beş şimşek altı şeytan geldi. Kafalı on beş şimşek yirmi şeytan vesaire bulursam alırım. O zamana kadar ben kullanacağım. Ondan sonra zaten Ninja'ya veririz bunu. Bir çarı test edelim. Grena'mızı da şöyle takalım. Güzel. Ben şimdi sürgün mağarasına geçiyorum. Bir içeri test edelim orada. Silah fişi vesaire yok ama yine de sorun olmaz diye düşünüyorum. Sürgüne geldik. Bu bulunduğum oda ejder altından sonra benim bildiğim kadarıyla en kalabalık oda. Ve burada canı neredeyse hiç gitmiyor. Slotlara da on k civarı vuruyor. Yakut artı Grena ile birlikte burada rahat bir şekilde kasılabiliyor bu çar. Ben buraya çarı test etmeye gelmiştim zaten. Düşen çiçektir, E T P'dir vesaire, onları da alıyorum bir yandan. Statları bir göstereyim. Şu an doksan yedi şeytanımız var. Kapalıktan bir on dört şeytan daha gelecek. yüz on şeytana vesaire çıkarız. Onun dışında doksan altıda şimşeğimiz var. Hatta enerji de basalım. doksan sekiz şimşek. Kaç şeytana ulaştık? Toplam yüz şeytanımız var. doksan sekiz şimşek, yüz şeytanla burada gerçekten şu an çok rahat bir şekilde çarı kasıyoruz. Bir yandan peti kasıyorum ben. kırk bir level oldu. Böyle düşen yaydır, çerçöp itemleri vesaire toplayarak bir yandan da peti kasıyorum. Böyle verelim hatta. Level almadı ama. E T P yapıyoruz zaten. Çarp fişek oldu. Tek sorun evet, arada bir hileci geliyor buraya. Hileci odayı komple temizleyip yoluna devam ediyor. Tabii ben önce yağma peti alacağım burada farmlamaya başlamadan önce. Yağma peti aldıktan sonra diğer çarları da getireceğim. Sadece bir çarı test etmeye çıkarmıştım buraya. Ben Goblin'e devam edeceğim şimdi. Ekstra bir şey olursa tekrardan kayda girerim. Evet, şöyle eldivenin süresinden tam bir buçuk saat içinde çarımız bir buçuk level aldı. Sürgüne çıkmadan önce yaklaşık yüzde ellisi doluydu. yetmiş beşten yetmiş yedi oldu. Bir buçuk level aldı. Çarımızın performansı bence gayet güzel. yüz şeytan doksan sekiz şimşeğe göre bence gayet güzel. Onun için biraz çiçek topladık. Demir kutu, şeytan külü, mavi kristal ve biraz da bilezik topladık. Ek olarak da petimizin seviyesini kırk sekiz yaptık düşen mamalar vesaireyle. dokuz nokta üç H P'ye çıktı. altı nokta üçte defans veriyor. Bunu ben kasmaya devam edeceğim tabii çıktığımızda ama önce Robin'i çözelim. Robin'i çözmeden çıkmak istemiyorum. Şu anda yirmi bir anahtarımız var ve Goblin eventinin de dört buçuk günü kaldı. Ben bunu iki üç gün içinde hallederim diye düşünüyorum. Ben devam ediyorum. Ekstra bir şey olursa tekrar kayda girerim. Evet, Emre abiden bir tane artı dokuz keşiş plaka zırhı aldık. Böyle beş efsun değil mi? beş efsun. Artı dört ısıtıcı takılı. Buna şöyle ve yeşil efsuna vurdum bakalım. elli S T R falan gelirse bir level zırh için gerçekten çok güzel oluyor. on beş S T R on beş rüzgar. bin H P'si de var. Geçeceğiz bunu. elli S T R. Çok güzel, çok güzel. İkinci de yakaladık. Birinci köy farmı atan arkadaşlar olduğu zaman bu gerçekten çok güzel olabiliyor. Evet, bir de ahenk kıyafeti yansıtılmış. Artı dokuz bir gök mavi elbise var. Buna da bir tane atalım. beş efsun zaten. Böyle vurdum. Ne gelse güzel olur. Yani buna çok bir şey gelmesine gerek yok. H P'si olsun yeter bence. bin H P. altı ateş, on beş can falan filan. Çöp. Evet, tekrardan geldim. Kapalıktan on dört şeytan daha geldi. Üstüne kostümden de otuz S T R geldi. Bunların ikisi de çok güzel. Şu anda enerji basmadığım zaman yüz on bir. Enerji basınca yüz on dört şeytan oluyor. Yine aynı şekil doksan iki şimşeğimiz oluyor. Geçi doksan iki değil pardon, doksan sekiz şimşeğimiz oluyor. Simyayı açtığım zaman. Ninja'mızda yine yirmi şeytanlı bir silah fişi var. Buradaysa silah fişini taktığımız zaman altmış iki şeytanı olacak. Ninja'mızın da zaten doksan şimşeği var. Yeterli olur. Yanında dayansın savaşçımızın. Kafi benim için. Evet, sürgüne getirdim üç çarı da. Bunlar seksen bir olsun en azından. Şamanı getirene kadar zaten neredeyse sadece yüzde yüz X bonusla savaşçımız yüzde elli tüp doldurdu. Onun dışında ninjamızın hasarı bayağı bir düşük ve çok canı gidiyor. Ama problem olacağını zannetmiyorum. Savaşçı yanında olduğu için yine dayanır diye düşünüyorum ben. Baktım çok fazla ölü, itemlerini geri satarız. Onun dışında ben biraz mama ve bilezik topladım. Burası bize yaklaşık otuz M bırakacak. Şunları da yarısı geçtiği senaryoda beş tane burada var. altı tane burada var. üç. altı tane geçtiği senaryoda iki M'den satarsak on bir M, yani şu an burası kırk M. Sadece yerden topladım. Bunu Robin'le vesaire yaptığımız zaman gerçekten çok güzel olacak ama şu an tabii ki de Robin'imiz yok. Ben yatıyorum. Bugünlük yeter sanırım. Videoda sanırsam yeteri kadar uzun oldu. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.